Selam arkadaşlar. Bugün bağıl hareket kısmını inceleyeceğiz. Bağıl hareket 11. sınıfın ikinci konusu. Vektörü öğrendikten sonra işlediğimiz konulardan bir tanesi. Bunda bir tanecik formülümüz var. O meşhur formülü yazarak başlayacağız. V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci. Evet, buna gözlemcinin gözü çıksın diye de diyebiliyoruz. Gözlemcinin gözü çıksın tek formül V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci şeklindedir. Evet, bu kadar. Bize buna göre şuna göre diye bir soru sorulacak. Yani hareketin artık göreli olduğunu biliyorsunuz. 9. sınıfta konuştuk zaten bunu. 9. sınıf konusu anlatılırken hareketin göreli olduğunu, dolayısıyla bir gözlemciye göre nasıl algılandığını yorumluyorduk. Şimdiki kısımda da bu kaç metre bölü saniye hızla ya da kaç kilometre bölü saat hızla hareket ettiğini konuşacağımız, sayısal verilerle yorum yapacağımız bir konu oldu. Mesela K'daki gözlemci L'yi hangi yönde kaç kilometre bölü saat hızla hareket ediyor görür. Burada gözlemcinin kim olduğuna karar vermemiz lazım. Bize bazen sorular bu şekilde çok net olarak verilecek. Diyecek ki K'daki gözlemci. Gayet açık gözlemci. Gözlemciyi ne yapmam gerekiyordu? Çıkarmam. Yani ters çevirmem. O yüzden de K'yı ters çeviriyorum. 80 L ile 50 ile topluyorum. Sonuç bu tarafa doğru 30 yapıyor. Yani yön olarak batı oldu farkındaysanız. Batıya 30 kilometre bölü saat hızla hareket eder diyebiliyoruz bu kalıp. Şimdi geldim yine K'nın L'ye göre hızı ifade olarak biraz daha kapalı. Ama L'ye göre, L'deki gözlemciye göre anlamına geldiğini bilmemiz gerekiyor. O yüzden de gözlemcimiz L, ters çeviriyoruz bu tarafa doğru 30. Şu hızla yani 40 ile topluyoruz. Oluyor bize 70 metre bölü saniye. Hangi yön? Sağ tarafa çıktı sonucumuz. Onun için de doğu diye belirtiyoruz. Bitiyor. Bakın arkadaşlar, işlemleri hep vektörel yapıyoruz. Vektörü öğrendikten sonra bu konunun işlenmesinin sebebi de budur. Artık vektörel işlem yapacağız. Bu konunun ilk kısmı işte bağıl hareket. Öğrendiğin vektörel toplama ve çıkarma işlemlerini burada gerçekleştiriyoruz. Şimdi A şıkkını çözdük. B şıkkında başka bir şey soruyor. L'deki gözlemci. Bakın ilk giriş kısmından L'nin gözlemci olduğu açıktır. Ama K'ya bakarak kendi hızını diye bir ifade kullandığında şayet burada gözlemci Diğeri yani K olmaktadır diye bir not almam gerekiyor. Önemli bir detay çünkü bu daha öncesinde ÖSYM'de de çıkan bir soru kalıbıdır. Evet, K'daki L'deki gözlemci K'ya bakarak kendi hızını dediği zaman empati yapıyor gibi sanki. Yani K'da bir gözlemci varmış gibi soruyu çözmemiz gerekiyor. K'daki gözlemciyi ters çeviriyorum 40. Diğer 30 ile toplayıveriyorum. Sonuç 70 batı oluyor. Bitti. Evet. Şimdi burada K'daki gözlemci L'yi doğuya 5 metre bölü saniye hızla hareket ediyor görüyorsa ne yaptı? Sonuçtan bir ifade yazdı. Yani gözlemci K L'yi nasıl görür diye değil de L'yi doğuya doğru 5 görüyormuş. Bakın arkadaşlar, K'daki gözlemciymiş. Ters çevirdim, 10'dur dedim. Öyle bir şey ekleyip toplayacağım ki sonucu doğu, yani bu taraf 5 çıkacak. O zaman hız nedir? Bu tarafa doğru 15. Onun için de L'nin hızı ne oldu? Doğu 15 metre bölü saniye oldu. Soru bu kadar kolay. Soruda ne soruyor? K'daki gözlemci L'yi batıya 5 hızla hareket ediyor görüyorsa diye soruyor. Bu A şıkkıydı. Hemen bir B şıkkı oluşturalım. Gözlemcimiz yine K. Bu tarafa doğru 10 verdik. Öyle bir şeyle toplayacağız ki batıya, yani bu tarafa doğru 5 bulunsun. Bu tarafa doğru 5 bulunabilmesi için hareketlimizin sağ tarafa doğru 5 ile gidiyor olması lazım. Onun için de buna doğuya 5'tir dedik. Bir bana arızalı geldi gibi. Hemen bir kontrol edelim. Batıya 5 olması için, pardon doğuya 5 olabilmesi için 15 ile toplamamız lazım. Onun için doğu 15. Bunun da aynı şekilde doğuya 5 olması gerekiyor. O zaman bununla topladığımız zaman bu tarafa doğru 5 geliyor. Peki doğru yapmışız her şeyi. Bir sanki tuhaflık var gibiydi soruda. Evet. Sırada bir sorum var. K'daki gözlemci L'yi kendiyle aynı yönde. Bu çok önemli bir kelime. K'daki gözlemci L'yi kendiyle aynı yönde hareket ediyor görüyorsa gözlem yaptığı aracın daha hızlı olması gerekiyor. Bunun not halinde az sonra yazacağız. Önemli bir tabir ama biz önce ters çevir, fıtı fıtı yap. Onunla çözelim. K'daki gözlemci dediği için ters çevirdim. Gösterdim. Dedim ki sola doğru V'dir. Sonucu ne görüyormuş? Kendiyle aynı yönde 2V. Öyle bir şeyle topluyor ki kendiyle aynı yönde 2V görüyor. Peki bu tarafa 2V olabilmesi için sola doğru bizim adamımızın hızının ne olması gerekiyor? Bu tarafa doğru V olması gerekiyor galiba.
Değil mi? K'daki gözlemciyi ters çevirdim. Bununla topladım. Kendiyle aynı yönde 2V olarak gördüm. Yani L'nin hareket yönü neymiş? Eksi x yönüne V hızıyla. Buna göre L'deki gözlemci diye girdi kalıba. Hadi bakalım. L'deki gözlemciyi ters çeviriyorum. Yani bu tarafa doğru V yaptım. M'yi, M de bu tarafa doğru 2V gidiyordu. O zaman bunları topladım. V'ye 2V oldu sana 3V artı x yönüne. 3V artı x yönünde hareket ediyor görecektir. O zaman şöyle bir genelleme yapabilirim. Bu önemli bir notum arkadaşlar. Gözlemci yavaş ise cismi hareket ettiği yönde, cismin hareket ettiği yönde, unutmayalım orayı. Gözlemci hızlı ise gözlemcinin hareket yönünün tersine hareket ediyor görür. Gözlemcinin hareket yönünün tersine hareket ediyor görür. Peki. Bu önemli bir detay. Bunu az sonra soru olarak soracağım. Hatta iyi sorular yazılıyor bununla ilgili. Hemen gördük zaten. Elimizde taş gibi bir soru. Şimdi diyor ki KLM otomobilleri paralel yollarda sabit hızla hareket etmektedir. K'nın yere göre hızının büyüklüğü L'ninkinden fazla. Pardon. K'nın yere göre hızının büyüklüğü L'ninkinden fazla, M'ninkinden küçük. Böyle bir hareketim var. K'daki gözlemci çok güzel. Bu gözlemciymiş. Hemen şuraya göz işareti. Biliyorsunuz fizikte çok kullanıyor bu. L'yi batıya ne dedik? Gözlemci hızlı ise kendi hareket yönünün tersine gidiyor görecektir. O zaman K kesin olarak doğuya hareket ediyordur. Önemli. M'yi doğuya. M hızlı olandı. Hızlı olanı da nereye gidiyorsa oraya gidiyor görür demiştik. O yüzden de M gerçekten doğuya gidiyor ki M'yi yine doğuya gidiyor görsün. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Pembe notumuzu unutmayalım. Hemen yandan yapıştıralım. Gözlemci yavaş ise işte gözlemci yavaş, izlediği M hızlı. Cismi hareket ettiği yönde gidiyor görür. M'yi nereye gidiyor görüyordu? Doğuya. O zaman M gerçekten de doğuya gidiyordur. Devam et. Gözlemci hızlı ise, bakın K ve L için konuşuyor.
Gözlemcinin hareket yönünün tersine gidiyor görürmüş. Yani kendi hareket yönünün tersine gidiyor görecekmiş. Kimi? Gözlemlediği aracı. L'yi batıya gidiyor görüyorsa L'nin hızının hiç önemi yok. K kesin olarak doğuya gitmektedir. Hangileri kesinlikle doğuya gitmektedir diye soru kökü geldi. Kim diyoruz? K ve M. L'nin hareket yönü hakkında hiçbir şey söyleyemezsin. Bence çok güzel soru. Şimdi geldik birbirine dik hareket eden araçlara. İşte bu birbirine dik doğrultuda veya başka açılarla hareket eden araçlarda vektör toplama çıkartma işlemini vektör olarak yapacağız. Yine aynı kalıp aslında. Ne diyor? L'nin K'ya göre hızı. Kim gözlemci? K'ya göre. Arkadaşlar burayı unutmayın, aman diyeyim. Çokça oluyor çünkü gözlemcinin kim olduğuna karar verememe işi. K'ya göre diyor. K gözlemci. O zaman gözlemciyi ters çeviriyoruz. 10. Diğer adamın hızıyla ekleyip olayı bitiriyoruz. 10, 10 bileşke ne yaptı? 10 kök 2 yaptı. Bunun bileşkesini almayı da biliyoruz. Yön ne yaptı? Kuzeybatı yönünde. Arkadaşlar kuzeybatının özelliği kuzey ile batının tam ortası olmasıdır. Önemli bir detaydır. Sorularda sorulabiliyor. Burada özel bir pratik de vereceğim. Bakış atma. Bu bakış atma şu şekildedir arkadaşlar. Kıç kıça ekli iki tane vektörüm var. Mesela L 10 metre bölü saniye. K o da 10 metre bölü saniye. Bunlar kıç kıça eklendikten sonra gözlemciden yani K'dan L'ye doğru bir bakış atıyoruz. K'mız buydu. L'ye doğru bir bakış atıyoruz. İşte şu hareket. Bu hareketin sonucunda da bulduğumuz değer bizim bağıl hareketimiz oluyor. Aslında biz bu harekete vektörlerde çıkarma işlemi diyoruz. Pek vektör kısmı anlatılırken söylenmez, anlatılmaz ama bunları biliyoruz. Hemen göstereyim. Şu VA vektörü, bu da VB vektörü ise şu çizdiğimiz VA eksi VB'dir. Biz ama öyle ezberlemeyelim. Ne yapıyoruz dedik? Bakış atıyoruz dedik. Gözlemciden bakış atacağız. Az sonra bunun bir tane sorusunu çözeceğiz. Bu hem 10 kök 2 geldi bu arada pratik olarak, hem de yukarı ve sola yani kuzeybatı yönünü gösterdi. Evet, işte böyle zımba bir soru var. Mesela normalde ters çevir ucuna ekle yaptığımız zaman Bayağı vaktimizi alacak ama bu soruyu bakış atarak çok daha pratik çizeceğiz. Ne istiyor benden? K'nın L'ye göre hızı kuzey yönündedir. Kim gözlemci? L. L'ye göre. Al sana bir bakış. Gözlemciden adama çizilen vektör. Kuzey yönünde midir? Evet, gayet temiz. M'nin N'ye göre gözlemci kim? N. Gözlemciden adamımıza bir çizgi çiziyoruz. Doğu yönünde midir? Batı diyor. Hayır, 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 hayır. K'nın L'ye göre hızının büyüklüğü kaçtır? 1 birim. M'nin N'ye göre hızının büyüklüğü nedir? 2. Oran nedir? 1 bölü 2 temiz. 4. Birbirine göre hızı en büyük olan iki araç K ve N'dir. Evet. Bakın K'dan N'ye doğru attığım bakışın bu büyüklüğü diğerlerine göre daha küçük. Diğerlerine göre en büyük kalır. Onun için de doğru bir ifadedir. 1, 3, 4 sorumuzun cevabı geldi. Gerçekten hoş bir sorudur. K'nın ve L'nin K'ya göre hızının büyüklükleri şekildeki verilmiştir. L'nin hızının yine tersten git soruya bir kalıbı. L'nin K'ya göre gözlemci kim? K'ya göre diyor. O zaman gözlemcimiz K. O zaman K'dan bir bakış atacaksın. Yok, yanlış oldu. Özür diliyorum. K'dan K yukarıdayken bir bakış atacağız. Attığımız bakış bu olacak. Yani bu VKL. Bakın bu VK, bu da VKL. Al sana o zaman VL vektörünü versin. Yani sağa doğru, doğuya doğru V kadardır. VL, V ne yaptı? Doğu V kadar oldu. K'nın hızının büyüklüğünün V kadar olduğunu belirtelim mesela. Ona göre V olması lazım. Hadi bir de sonuç yapalım. Yani sonuç derken sağlamasını yapalım. Bu K'nın hızı V kadar. Bu L'nin hızı bu da V kadar. Gözlemci kim? K. Bakın bakış attığımız zaman tam tamına işte bu mor çizgi oluyor. Evet, işte bu VKL oldu. O da V kök 2 kadardır. Peki. Hızlıca geçiyorum. X'teki gözlemci K'yı ve L'yi hangi yönde hareket ediyor gibi görür. Bu da çıkmış bir sınav sorusu. Direkt aynısı olmuş. X'teki gözlemci K'yı, X'ten gözlemciye bir bakış at. Hangi yön oldu? Güney batı. O zaman K'yı güney batıya hareket ediyor görecek. Aynı şekilde L'ye at bir bakış. L'yi güneye hareket ediyor görecek. Evet. Arkadaşlar bunlar çıkmış deyince komik geliyor ama gerçekten de çıkmış soru bu kadardır. Hızlarının büyüklüklerini bile sormamıştı. Sadece hangi yöne gidiyor göreceğini yazıver benim için demişti.
Geldim X'in Y'ye göre hızı. Arkadaşlar eğer bunları ucuca ya da kıç kıça eklemeden işlem yaparsanız yanlış olur. Ona çok dikkat ediyoruz. Biz hemen bakışma atacağız yoksa ters çevir ucuna mı ekle yapacağız? Onu yapalım. Bu sefer ters çevir ucuna yapalım. Ucuna ekle yapalım çünkü bayağıdır yapmıyoruz onu. Y'ye göre hemen gözlemcinin kim olduğuna karar veriyorum buradan. Y'nin gözlemci olduğuna karar veriyorum. Onun için de Y'yi ters çeviriyorum. Ucuna ekliyorum. Bu kadar. Bileşke hızımız ne oldu? Burada başlayıp şurada biten bir vektör oldu. Mesela bunlar kök 5 kök 5 büyüklüğüne sahip olursa burası kök 10. Kök 10'u nasıl buldum? Burası 1 birim. Şurası 3 birim. Bakın burası 1 birim. Burası da 3 birim uzunluğunda. Dolayısıyla burası kök içinde 3'ün karesi artı 1'in karesi yani kök 10 kadar yapıyor. Peki. Bu da bitti. Hemen çevirdim. KLM araçları sabit büyüklükteki hızlarla hareket etmektedir. K'nın L'ye göre hızı, pardon L'ye göre yani VK eksi VL, VK eksi VL gözlemcinin gözü çıksın demiştik. Bakın eksi L. Güzel. K'nın L'ye göre hızı kuzey doğu yönündedir. Kuzey güney doğu batı çizelim hemen kendimize. Kuzey güney. Şurası doğu batı. Dolayısıyla kuzey doğu yönünde şöyle bir vektör oldu. Ne kadardır? V kök 2. Unutmayın. Ne dedik? Kuzey ile doğunun tam ortası demiştik. Yani şuradaki açıya 45 derece diyebiliriz. Bu tamam. Devam. Evet buradaydım. L'nin M'ye göre hızının. L'nin M'ye göre kim gözlemci? M'ye göre. Onun için de M gözlemcimiz. Hangi yönmüş? Güneydoğu V kök 2. Güney ile doğunun tam ortası 45 derecelik açı yapacak şekilde V kök 2 verdi. Kimden kimi çıkartıyoruz? VL'den VM'yi çıkartıyoruz. Peki. Bu şu an verilenler arkadaşlar. Başka bir şey yapmadık. Şu an verilenleri yerine yerleştirdik. Buna göre M'nin K'ya göre hızı. Pardon. Gözlemcimiz K. VM eksi VK'yı arıyoruz biz. Soru işareti. O zaman da ne yapacağım? Bir kere şunların bir bileşkesini alalım bakalım ne oluyor. L'ler götürüyor. Topladığım zaman ne oluyor? Bu tarafa doğru aradaki açı 90 derece oldu. V kök 2 V kök 2 olunca da ne yapıyorduk? Kök 2 katını alıyorduk. Yani 2V kadardır. Peki bulduğumuz bu sonuç nedir? L'ler götürünce VK eksi VM sonucudur. Ne oldu? Doğuya doğru 2V. Soru bana onu mu soruyor? Hayır. Tam tersini soruyor. Bu 2V ise bunun cevabı da 2V olacaktır. Sadece yönü değişiyor. Bakın VK eksi VM derken hemen okun yönünü ters çevireceğiz. Batıya 2V hareket ediyor diyeceğiz. Güzel soru.
Hoppala. Hız zaman grafiklerinde birbirini hızlanıyor görür, yavaşlıyor görür kalıpları. Bu nasıl bir kalıp? Çok basit bir kalıp. Güzel de bir kalıp açıkçası. Şimdi bir hız zaman grafiği veriliyorsa zaten arkadaşlar bizim en büyük hız zaman grafiği ile işimiz var bilginize. Üzerinde iki tane de araç tanımlanmış. Biri sarı bu tarafa, biri yeşil bu tarafa. Bir kere bu taraf bu taraf diyorum ama ikisi de aynı yönlü gidiyorlar. Biliyoruz ki hız zaman grafiğinin üstünde alan varsa pozitife, altında alan varsa negatife gider. Bunu da hareket 9. sınıfta öğrendik. Bilmeyenler lütfen 9. sınıf hareket, TYT hareket kısmını önce çalışsınlar. Peki bu birinci araç A aracı, sarı araç A aracı olsun. Yeşil araç da B aracı olsun. Ben A'nın B'yi veya B'nin A'yı fark etmez nasıl gördüğünü istiyorum sizden. O zaman ne yapacağım? Ok çizeceğim. Ok boyu büyüyorsa hızlanıyor görür. Devamında ne diyeceğim? Ok boyu küçülürse yavaşlıyor görür. Ok boyu sabit ise sabit hızla hareket ediyor görür. Bu kadar. O zaman buradan buna çizdiğim ok boyları ne yapıyormuş gençler? Küçülüyor. Hadi gelin buna 0T aralığı diyelim. 0T, 2T, 3T. Peki. 0T aralığında ne yapıyor? Görüyor KL'yi veya LK'yı. Fark etmiyor. 0T'de yavaşlıyor görür. Bakın ok çizmeye devam ediyorum. Hop bidi hop bidi hop bidi. T2T'de hızlanıyor görür. Ok boyu burada ne yapıyor? 2T 3T aralığında 2T 3T aralığında sabit hızla hareket ediyor görür. Enteresan. Son bir enteresan, duruyor görür. Nerede? Eşit olduğu zaman hızları T anında da duruyor görecektir. Unutmayın kalıp sorumuzu. İster K'nın L'ye göre desin, ister L'nin K'ya göre desin. Hiçbir fark yok. Peki çevirdim. Bir tane sorum var. Doğuya giden K. Ne dedik? Üstte grafik alanı kalıyorsa ikisi de aynı yönde gidiyordur. Bu adam doğuya gidiyorsa bu da doğuya doğru gidiyordur. L'yi nasıl görür? Şimdi gözlemcimiz K.
Doğuya giden K, L'yi nasıl görür? O zaman gözlemcimizi ters çeviriyoruz. Doğu bu taraf, batı bu tarafta. 10'u ters çevirdim. Bu tarafa doğru 10 oldu. 5'i ekliyorum bununla. Alıyorum bileşkeyi bu tarafa doğru 5. 5 metre bölü saniye hızla batıya sabit hızla hareket ediyor görür. Bunu iki yolla yapabilirsiniz. Bakın tek değer çıkıyor zaten, başka bir şey yok. Öteki taraftan da ok boyu ne yapıyor? Büyüme yok, küçülme yok. Sabit. Dolayısıyla sabit hızla hareket ediyor görür diyebilirsiniz. Bu kadar. Şimdi soruda L, K'yı 0T aralığında ne görür diye sormuş. Çok kolay. Öğrendik artık. Ok boyu ne yapıyor arkadaşlar? Küçülüyor. Onun için de yavaşlıyor. T2T'de hızlanıyor. 2T 3T aralığında sabit hızla, T anında da duruyor görür. Hadi işin içine L doğuya doğru gidiyor olsun. 0T aralığında doğuya mı gidiyor görür, batıya mı gidiyor görür olsun. Bunda da ne yapıyorduk? Hemen eski notumuzu hatırlıyoruz. L doğuya gidiyor ama daha yavaş. Hızlı yine görür, kendi hareket yönünde gidiyor görür. Doğuya gidiyor görür. Sonra L artık daha hızlı kendi hareketinin tersi yönünde gidiyor görür. Batıya batıya. 0T aralığında doğuya doğru yavaşlıyor olarak görür. T2T aralığında batıya hızlanıyor. 2T 3T aralığında batıya sabit hızla hareket ediyor görür. Eskideki bildiğim doğu batı kavramıyla şu andakini karıştırdım, harmanladım. Güzel bir soru yaptım. Bu sefer de konum zaman grafiği verilmiş paralel yollarda hareket eden KLM araçlarının L'nin hızı V olduğuna göre. Arkadaşlar yine hareket bilgisi 9. sınıf. L'nin hızı için ne söyleyeceğiz? X bölü T'den V. M'nin hızını hemen yorumlayalım. O da 2x bölü T'den. O da 2V. Bakın bunlar artı yönünde hareket ediyor olsunlar. Şimdi geldim K'nın hızına. X bölü T fakat eksi V. Bu da eksi hareket ediyor. Konumunda bu tarafa doğru. Kol yukarı diyorum ben bunlara. Kol yukarı pozitif, kol aşağı negatif. Eğim pozitif, eğim negatiftir. Böyle de denilebiliyor kendisi. Peki. Soruya şimdi geçiş yapabiliyorum. L'nin hızı V olduğuna göre kabul. K'yı, L'nin hızı L'deki gözlemci anlamına gelir. Yani V bağıl eşittir. V cisim K için bakıyorum eksi V eksi gözlemci. O da V eksi 2V hızıyla sabit hızla hareket ediyor görür. İkinci yani M'yi bu KL içindi. Bir de ML için. Evet, bir anda gözlemcinin kim olduğunu hatırlayamadım. V bağıl eşittir. Kimi gözlemliyoruz? 2V'yi. L'nin hızı V, K'yı ve M'yi. Evet. Bu adamı 2V. Gözlemciyi ters çevireceğiz. Eksi V, sonuç artı da V kalacak. Yine sabit hızla hareket ediyor görür. Çünkü bunlar hep sabit hızla hareket eden araçlar. Bileşik harekette görüşmek üzere. Hoşçakalın.